Erdoğan Bey nice yıllara.
Merhaba, teşekkür ederim arkadaşlar. Ya gerek yoktu böyle bir şey.
Ya bana bak, bu alkış kıyamet teknik hizmetlere özel, ben anladım, bozuluyorum artık vallahi.
Aynen öyle. Geç Erdoğan Bey, üfle bakalım doğum günü çocuğu olarak.
Ya burada 4 tane, 3 tane.
Üç tanesi 30, biri 9.
Kaç? Ne dedin?
3 tane üflüyorum.
Üçü 30.
Üfle bakayım. Nice yıllar Erdoğan Bey. Ben tutayım seni.
Kalemi bırak bari.
39.
39 olmuş maşallah.
Kalemi bırak bari.
Maşallah.
Taceddin Bey elinde de kalem hala dizayn yok.
Kim kesecek Erdoğan Bey'e? Erdoğan Bey siz mi servis yapıyorsunuz? Biriniz yardımcı olsun.
Kendisini
Arkadaşlar ben beceremem ama
Evet. Ben böyle arkadaşları çekeyim.
şöyle bir
Siz sadece şöyle kesin servisinizi yapacağız.
her şey gönlünüzce olsun.
Amin.
Şöyle bir bıçak atayım.
Ne içten bir amindi ya.
Tamam yok.
Tamam, siz koyun ben.
Oo, bu not kimin ya?
Ve hep siz bize diyorsunuz ya.
Kimin bu?
Kimin? Alper Bey'in mi aklına geldi o?
Oo, ne notu yazmışlar?
Keşke sizin yaşınızda olsak yazmışlar.
Erdoğan Bey bize hep öyle diyor ya.
Keşke sizin yaşınızda olsak mı?
Ben 39 yaşındayım ya, emin misiniz?
Evet, pastanı da çekeyim Erdoğan Bey.
Evet. 20 şöyle.
Erdoğan Bey 40'a bir yıl kalmış.
Oo, ince bir mesaj var.
Güle güle kullanın bence, söyleyeyim.
Aynen.
40'tan sonra
40'tan sonra terse gidiyor diyor arkadaşlar, ona göre.
Bir daha bize söylemeyin diyor.
Aynen öyle.
Çok mutlu oldum Taceddin.
Nice yaşlar arkadaşlar. Tebrik ederiz Erdoğan Bey. En kötü gününüz böyle olsun.
Teşekkür ederim. Burcu çok sağ ol ya.
Ben yapmadım.
Ha, bu notu kim yazdı? O arkadaşı özellikle tebrik ediyorum.
Alper Bey saklama.
Ne alakası var?
<laughs>
Kesiyor muyuz? Ben kapat.